Kırıkhan'dan bu tarafa çok yoğun bir konvoy geldiği haberini aldık. Tabii çok sevindik, çok mutlu olduk. İnşallah bu birliğimiz, beraberliğimiz 7 Haziran'daki seçimlere de yansıyacak. Ve 7 Haziran'da bu din bezirganlarından, ayakkabı kutucularından bu iktidarı alıp gerçek sahipleri olan Milliyetçi Hareket Partisi'ne getireceğiz. Tabii programımız aday adayı tanıtım programı diye geçiyor. Kimi zaman salonda yapıyoruz, kimi zaman da salona sığmayıp böyle dışarı taşıyoruz. Bugün de size çok kıymetli bir aday adayını takdim edeceğim. Fakat onu takdim etmeden önce mevcut iktidar yöneticilerinin bir iki feleganı var. Onlarla ilgili sizi bir küçük bilgilendirmek istiyorum. Ne diyorlar biliyor musunuz? Bizde 100 tane aday adayı var diyorlar. Biz sizdeki o 100 tane aday adayının 75 tanesinin neden aday adayı olduğunu çok iyi biliyoruz. Öyle değil mi? Muhtemelen 50 tanesi acaba bir iş alabilir miyim diye. Muhtemelen 20 tanesi de bürokraside bir yere gelebilir miyim diye. Sizden gelip sadece aday adayı. Hiçbir hedefleri yok onların. Bizim aday adaylarımızın tamamı organik. Hiçbir beklentileri de yok. Tek dertleri Milliyetçi Hareket Partisi'ni 7 Haziran'da nasıl bir yere getirir? Vatan millet sevdalısı koç gibi aday adaylarımız var. Hepsi birbirinden kaliteli. Tekrardan diyorum, Rabbim hepsinin yolunu izini açık etsin. Bizler de Milliyetçi Hareket Partisi olarak onların listeler açıklanacağı güne kadar onların her türlü hakkını koruyup onların daha iyi tanıtım yapması için elimizden geleni yapacağız. Evet, ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Çok kıymetli bir aday adayımızı daha sizlere takdim etmek istiyorum. Kendisi Kırıkhan'da özel bir hastanede ortopedi uzmanı. Doktor Mehmet Emin Şahin.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Yok yok. Yok yok baba, tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli il başkanım ve il yöneticileri, değerli il ocak başkanım ve yöneticileri, değerli ilçe teşkilat başkanlarım ve yöneticileri, kadın kollarımızın kıymetli hanımefendileri, Türkiye Kamu Sen'e bağlı sendikalarımızın değerli temsilcileri, sivil toplum örgütlerinin ve basınımızın değerli temsilcileri, kıymetli muhtarlarımız ve İstanbul'dan buraya gelip beni yalnız bırakmayan değerli misafirlerimiz. Güzel Hatay'ımızın kalbi güzel, gönlü güzel yiğit insanlara hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı gençlerimiz, hepinizi en kalbi duygularla ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle bugün gerçekleştirilen YGS sınavına girmiş bütün gençlerimizin sınavının başarılı geçmiş olmasını temenni ediyorum. Öncelikle Mehmet Emin Şahin kimdir, ben ondan bahsedeyim. Evli ve üç çocuk babasıyım. İskenderun Demirçelik fabrikasında işçi olarak çalışan bir ailenin evladıyım. 1975 yılında İskenderun'da doğdum. 1999 yılında İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesinden mezun oldum. 2004 yılında ortopedi alanında uzmanlığımı alarak Hatay'ımızda meslek hayatıma başladım. O günden bugüne kadar Hatay'ımızın dört bir köşesinde siz değerli hemşehrilerimize hizmet etmeye devam etmekteyim. Lise yıllarımdan beri teşkilatın birçok kademesinde görevler yaptım. Üniversite yıllarımda Ülkü Ocakları, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Başkanlığı ve Milliyetçi Hareket Partisi Ataşehir Teşkilatı'nda çeşitli görevlerde bulundum. Değerli hemşehrilerim, Türk milletinin bekasını tehlikeye düşürecek önemli bir süreç var önümüzde. Ekonomik tedbirsizlikler, sokaklardaki huzur ve asayiş ortamının bozulması ve daha da önemlisi kıymetli kardeşlerim, milletin devletine karşı olan güveninin sarsılmış olması bu kritik sürecin tehditlerinden yalnızca birkaç tanesidir. Yolsuzluk, kayırmacılık ve ihanetin kol gezdiği, vatan ve millet mefhumunun kıymeti harbiyesini yitirmeye başladığı şu zamanlarda Memleketin yeniden düzene kavuşması için ve toplumsal kaynaşmanın sağlanması için Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidar olmasından başka çare yoktur. Milliyetçi Hareket Partisi bu milletin teminatı ve son umududur. Milli ve manevi direncin zayıfladığı, toplumsal huzurun ve barışın tehdit edildiği bu günlerde Türk milletinin Milliyetçi Hareket Partisi'ne her zamankinden daha çok ihtiyacı vardır. Hal böyleyken Milliyetçi Hareket, Türkiye'nin omurgası olmaya ve bu toprakları ayakta tutmaya her zamanki gibi hazırdır. Ben de bir kardeşiniz olarak milli fedakarlığın temsili olan Milliyetçi Hareket Partisi'nde milletimin vekili olarak tarihe saygılı, milletine saygılı bir Türkiye, her türlü tahakkümden uzak bir Türkiye inşası için çalışmak arzusu ve isteği içerisindeyim. Bu vesileyle milletvekili aday adaylığımı açıklıyor. Hepinize saygılar sunuyor. Çıktığım bu yolda siz kıymetli hemşehrilerimin destek ve dualarını bekliyorum. Ne olursa olsun partime hizmet edinmeyi kendime şiar edindiğimi bildirmek istiyorum. Bir olmak, biri olmak, diri olmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Tabii biz bu aday adayı tanıtım programlarını Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanlığı'na aday olduğumuz zaman da ülkenin mevcut durumunun ne kadar büyük bir sıkıntı içerisinde olduğunu düşünerek geldik buraya, bedenimizi koyduk. Biz bu işi başaracağız dedik. 7 Nisan'dan sonraki listeler açıklandıktan sonra sıranız ne olursa olsun Milliyetçi Hareket'in bu milli mücadelesinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin yanında olacağınıza buradaki Hazirun önünde bize bir söz vermenizi istiyoruz.
Ben konuşmamda da belirttim. Konumum her ne olursa olsun Milliyetçi Hareket Partisi'nin teşkilatın yanında olacağımı kendime şiar edindim ve bu benim sözümdür. Sözümüz de teminattır zaten.
Biz de Milliyetçi Hareket Partisi İl Teşkilatı olarak Mehmet Emin Bey'e çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyoruz. Rabbim onun, onu sevenlerin ve Türk milletinin yardımcısı olsun.
Aramızda daha önce aday adaylığını açıklamış olan yine çok kıymetli aday adaylarımız var. Ben onlardan gördüklerimi de buraya davet etmek isteyeceğim. Hep beraber bir fotoğraf çekilelim. İnşallah, inşallah olacak. GDO'lu aday adaylarına inat, organik aday adayları ve bu milletin evlatlarıyla birlikte biz yolumuza devam edeceğiz. Allah hepimizin yardımcısı olsun.